Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. LGS tercih sürecinin belki de şu anda en önemli videosunu izliyorsunuz. Bugün sizlerle birlikte Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırladığı tercih robotunu inceleyeceğiz. Bu tercih robotunu benim yaşadığım, benim çalıştığım ilçedeki Milli Eğitim Müdürlüğü, RAM Müdürlüğü hazırladı arkadaşlar. O yüzden buradaki verilere güvenebilirsiniz. Hiçbir şekilde güvenmemezlik durumu olmasın arkadaşlar. Çünkü bunu Milli Eğitim Müdürlüğü hazırlıyor. Yani öyle sıradan bir insanın hazırladığı bir tercih robotundan bahsetmiyoruz. Buradaki bilgiler sizler için gerçekten çok önemli. Sizler buradaki tercih robotu sayesinde okulların 2020 kontenjanlarını, 2019 kontenjanlarını, 2019 yılındaki en düşük yüzdelik dilimi kaçla aldıklarını, 2020 ve 2019 yığılmalı kontenjanları, son yerleşen öğrencileri ve en önemli bölüm 2020'deki yüzdelik dilimleri göreceksiniz. Burada kontenjan artışı ile birlikte 2020'deki okulların, yani bu seneki o alacak okulların 2020 yüzdelik dilimlerinin kaç olduğunu da bu tercih robotu sayesinde görebileceksiniz. Gerçekten sizler için çok önemli bir video olacağını düşünüyorum. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Sizlere çok önemli detaylar anlatacağım. Sizler için zaten bu tercih robotunun açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. Kendiniz oradan indirip kendi sıralamanıza göre düzgün tercihlerinizi de yapabilirsiniz. Güzel tercihlerinizi, nokta atışı tercihlerinizi yapabilirsiniz. Zaten şimdi sizlerle birlikte tercih robotunuzu nasıl kullanacağınızı sizlere teker teker anlatacağım. Tercih dönemindeki sizlere desteğimiz devam edecek. Son güne kadar arkanızda olmaya devam edeceğiz. Hiç merak etmeyin. 9. sınıfta da yanınızda olacağız. Bu videolarımızı da kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilir. Bize destek olmak için de videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Şimdi vakit kaybetmeden tercih robotunu anlatmaya geçelim. Öncelikle arkadaşlar tercih robotunda merkezi puanla alan okulların hepsinin listesini görebileceksiniz. İl il, ilçe ilçe okulları göreceksiniz. Okulların türlerini göreceksiniz. Bakın bu bölümde okul türlerini, alan isimlerini göreceksiniz. Kaç yıl okulda okunacağını göreceksiniz. Yani öğretim sürelerini göreceksiniz. Öğretim şeklini, pansiyon var mı yok mu, bunların hepsini görebileceksiniz. Yabancı dil eğitimlerini teker teker görebileceksiniz. Ama asıl sizi ilgilendiren kısımlar şuradan itibaren başlıyor. 2020'de bu okul kaç kişi alacak? 2019'da kaç kişi almış? Artış ne kadar? Bunu buradan şu ekranlardan çok rahat bir şekilde görebileceksiniz. M bölümünden 2019 yılında en düşük yüzdelik dilimle kaçla almış? Bunu çok rahat bir şekilde görebileceksiniz. Öyle teker teker okulları kılavuzdan arama derdiniz bu tercih robotu sayesinde kalmayacak arkadaşlar. Örnek veriyorum. İşte Aydın Efeler, Aydın Fen Lisesi. Bakın Aydın Fen Lisesi 2019'da en düşük 0.44 ile öğrenci almış. Bakın en düşük 0.44 ile öğrenci almış. Şu bölüme geliyorum. Son yerleşen öğrenci. Geçen sene 2019'da Aydın'a 0.44 ile en son sıradan yerleşen öğrenci 4530. sıradaymış. Bu tercih robotu sayesinde sizler yüzdelik diliminizi ve çok rahat bir şekilde kaçıncı sırada olduğunuzu 2020 yüzdelik dilimleriyle karşılaştırmalı şekilde göreceksiniz ve en doğru tercihi yapabileceksiniz. Şimdi geliyorum teker teker size bu tercih robotunu anlatmaya, önemli noktalarını anlatmaya. Bakın şu bölüm bizim için çok önemli. 2019 ve 2020 kontenjanları. Biliyorsunuz ki buradaki en büyük kriterimiz geçen sene LGS'ye giren öğrenci sayısıyla bu sene LGS'ye giren öğrenci sayısı aynı değil. Kontenjanlar da aynı değil. Geçen sene yaklaşık 1 milyon 100 bin kişi girdi. Bu sene yaklaşık 1 milyon 450 bin kişi girdi. Yani artış çok fazla. Buna bağlı olarak kontenjan artışı da fazla. Bunu da çok rahat bir şekilde buradaki K ve L bölümlerinden çok rahat bir şekilde görebileceksiniz. Diyelim ki Kayseri'deki Osman Ulubaş Kayseri Fen Lisesi. 2019'da kaç kişi almış arkadaşlar? 120 kişi almış. Bakın 120 kişi almış. 2020'de kaç kişi alacak? 170 kişi alacak. Yani 50 kişi daha fazla alacak geçen seneye göre. Teker teker buradaki okulların artışlarını, kontenjan artışlarını görebileceksiniz. Bu sizin için çok büyük bir kolaylık oluşturacak. Şimdi bakın diğer bir bölüme geliyorum. Burada ikinci önemli noktamız kesinlikle şu bölüm. 2020 karşılığı. Bakın ekranı sağa doğru kaydırınca zaten bu ekran karşınıza çıkacaktır. 2020 karşılığı. Bakın mesela İstanbul'daki Beşiktaş Kabataş Erkek Lisesi. Kabataş Erkek Lisesi İngilizce bölümüne bakalım. 6. sıradakine bakalım. Buradan baktım ki 2019 kontenjanı 120 öğrenci alıyormuş. 2020'de 136 öğrenci alacakmış. 2019'da en düşük kaçla almış? 0.11 ile almış. Bakın 0.11 ile almış. Buradaki bizi ilgilendiren kısım son yerleşen öğrencinin sırası. 1133. öğrenci yerleşmiş buraya geçen sene en son. Peki bu sene kaçla alması bekleniyor? 0,08 ile alması bekleniyor. Bakın 0,08 ile alması bekleniyor. Bu da zaten şundan kaynaklı. Bu seneki girdiğiniz sınav gerçekten çok zor bir sınavdı. Bundan kaynaklı. Şimdi şuradaki bölüm bakın 2020 karşılığı. Okulların 2020 karşılığını buradan göreceksiniz. Ama sizin için asıl önemli kısım şuradaki R bölümü. Ne diyor? Kontenjan artışının beklenen etkileri. Kontenjan artışının beklenen etkileri. Diyelim ki Hüseyin Avni Sözen Anadolu Lisesi. Bakın 0.32 0.32. Tamam, burası eşitmiş. Ama aşağı bölüme indiğimde bakın mesela şurası 0.83 hangi okulmuş burası? Kartal Anadolu İmam Hatip.
0.82 ama kontenjan artışıyla birlikte 0.93'e kadar alma ihtimali var. Asıl sizi ilgilendiren bölüm kontenjan artışının beklenen etkileri bölümü, sizi ilgilendiren bölüm. Zaten teker teker istediğiniz okulların isimlerini de bulmayı göstereceğim sizlere. Ama daha önemli bir bölümü göstermek istiyorum. Şimdi ekranı en sağa kaydırdınız, yukarı bölüme geldiniz. Yeni yüzdelik dilim oluştur. Biliyorsunuz ki LGS sonuçlarımız açıklandı. Hepiniz yüzdelik dilimlerinizi biliyorsunuz. Şimdi diyelim ki ben bir LGS öğrencisiyim. Benim yüzdelik dilimim 8.50. LGS sonucunda çıkan yüzdelik dilimim bu sene 8.50. Şimdi ben bunu girdim. 2020 yüzdelik dilimimi girdim. Tamam dedim. Bakın karşıma bir ekran çıktı. Bilgi çıktı. 2020'deki yaklaşık başarı sıram 125.127. Yani ben 1.450.000 giren öğrencinin arasında 125 binlerde olmuşum. 2019'a göre yüzdelik dilim karşılığım da 12.15. Yani geçen sene girseydim, 2019'da girseydim 12-15'e göre tercih yapacaktım. Ama bu sene kaç benim yüzdelik dilimim? 8.50. Bakın burası çok önemli. Şimdi aşağı bölüme iniyorum. Benim yüzdelik dilimim kaçtı? 8.50. Burada 2020 ile 8.50 ile nerelere girebilirim? Şöyle aşağı doğru indim. Bir bakalım illere. Burada bakın R bölümünden çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Benim puanım kaçtı? Yani yüzdelik dilimim kaçtı? 8.50. Ben rahatlıkla şuraları yazabilir miyim? Evet, çok rahat yazabilirim değil mi? 8.50 şu civarları yazabilirim. Bakın kontenjan artışının beklenen etkileriyle birlikte şu bölümün bana gelme ihtimali var. Şuradan itibaren bana gelme ihtimali var. Tamam. Peki şuralar gelir mi? 8.34 gelir mi? Gelebilir. Yani tercihinize bunları da yazabilirsiniz. Peki 8'e kadar gelir mi? Gelme ihtimali var. Bunu da yazabilirsiniz ama mesela 7.5 biraz zorlayabilir. Yani boş tercih yapabilirsiniz. Eğer 7.5'la okul seçerseniz ya da siz tutup da 8.5 yüzdelik diliminiz varken 6.5'u seçerseniz boş tercih yapmış olursunuz. Size gelme ihtimali çok zayıf. Bunu bilin arkadaşlar. Yani bu videoda siz aslında bunu da öğrenmiş olacaksınız. Şimdi 8.5'la diyelim ki hocam ben nereye gideceğim? Zonguldak İMKB Anadolu Lisesi. Tamam, ben Zonguldak'ta yaşamıyorum. Zonguldak'ta yaşamıyorum. Mesela nerede yaşıyorsun? Diyelim ki buradan illeri kısıtlayabilirsin. Yaşadığın yerdeki okulu seçeceksen ikinci sıradaki sütundan il sınırlaması yapabiliyorsun. Bakın diyelim ki ben nerede yaşıyorum? Ben Ankara'da yaşayayım mesela. Tümünü seçip kaldırdım buradan. Ankara dedim. Ya da şuraya da yazabilirsiniz. Ankara yazdığınız zaman zaten çıkar. Ankara'yı seçtiğiniz an tamam dedim. Ankara'daki tüm okullar benim karşıma çıktı. Bakın Ankara'daki tüm okullar. Benim yüzdelik dilimim kaçtı? 8.50 değil mi? Sıralamamı da biliyorum ben. Bakın üstte zaten yazar şurada. 8.50 idi benim yüzdelik dilimim. Bakın bana en uygun olanı zaten işaretlemiş kendisi.
Çünkü biz bilgiyi girmiştik ya 8.50 diye. Şuradan itibaren bana uygun olan, mesela neresiymiş bana uygun olan? 8.15'ten itibaren şuradaki Anadolu Teknik Lisesi'ymiş mesela. Buradan teker teker hepiniz kendi sonucunuza uygun liseleri görebilirsiniz. Diyelim ki Ankara'yı ben kapatayım. Tekrar tüm Türkiye'ye geleyim arkadaşlar. Tümünü seç diyelim. Tamam diyelim. Tümünü seç dediğiniz zaman tüm Türkiye'deki merkezi puanlardan okulları görebileceksiniz. Diyelim ki ben nerede olayım? Yozgat'ta olayım. Kendi memleketimi bir yazayım mesela. Yozgat dedim. Ben Yozgat'taki okulları merak ediyorum. Kaçtı benim yüzdelik dilimim? 8.50 değil mi? Arka bölüme geldim. Benim 8.50 ile bana gelme ihtimali olan bölüm mesela şurası bana gelebilir. Bakın Erdoğan Akdağ Fen Lisesi bana gelebilir Yozgat'ta mesela 8.50. Ha birazcık zorlama oluyor. Ama şu okul rahat gelir. Mevlüde Ahmet Doğanay Fen Lisesi zaten Sorgun'daki bir fen lisesi. Sorgun İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü hazırladı ya bu tercih robotunda. Mevlüde Ahmet Doğanay Fen Lisesi bana gelir. Bakın burada çok rahat bir şekilde gelir. Bu yüzdelik dilime göre kendi tercihlerinizi çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Kendi okullarınızı, istediğiniz illeri, ilçeyi teker teker sıralayabilirsiniz. Diyelim ki nereye istiyorsunuz? Diyelim ki Samsun mesela. Samsun'u sıraladın. Samsun'da çok okul var. Mesela hocam ben Samsun'un neresindenim? Samsun Bafra'danım. Bafra'da bir yere gitmek istiyorum. Bafra'yı yazdın. Bafra'da okul yok muymuş? Bakalım bir dakika. Bafra'da varmış. Evet, Bafra Fen Lisesi. Mesela ben Bafra'ya gitmek istiyorum. Sadece şunu kaldırıyorsun. Bafra'yı seçiyorsun. Bafra'da çıkan okul karşına çıkıyor. Yani teker teker burada ne yapabilirsin? Burada teker teker kendi istediğin okulları bulabilirsin. Tek tek her şey bu tercih robotunda sizlere işlenmiş. Bakın buradan okulun türünü, okula kaç kişi alacağını, 2020 kontenjanını, 2019'daki en düşük yüzdelik dilimini tek tek kılavuzdan araştırmanıza gerek yok. Son yerleşen öğrencinin sırasını, 2020'deki kontenjanı şuradaki R bölümünden çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Kendi sıranızı görebilirsiniz. O yüzden bu tercih robotu sizlere çok yardımcı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Zaten sizler için bu tercih robotunu açıklama kısmına koyacağım. Açıklama kısmından indirip anlattığım özelliklere göre güzel, doğru, nokta atışı tercihlerinizi yapabilirsiniz. Boş tercih yapmayın arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki toplam 20 tercih hakkımız var. Hadi yerel bölümü çıktık. Hadi pansiyonlu bölümü çıktık. 10 tane adam akıllı tercih yapmamız gerekiyor. LGS tercihleri için söylüyorum bunu. O yüzden bunları da çok doğru yapmanız gerekiyor. Bu tercih robotu sizlere bunun yardımcısı olacak. Şunu da belirtmek de istiyorum. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim arkadaşlar. Bunu normal sıradan bir vatandaş hazırlamadı bu tercih robotunu. Bunu hazırlayan Yozgat Sorgun RAM Müdürlüğü, Rehberlik Araştırma, yani Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı bir okul bunu hazırladı. Yani oradaki rehber öğretmenler bunu hazırladı. Yani buradaki bilgilerin doğru olma ihtimali çok yüksek. O yüzden bu tercih robotunu kullanın arkadaşlar. Kesinlikle işinize yarayacaktır. İnşallah sizler için faydalı olabilir. En düzgün liselere gitmenize yardımcı olabilir bu tercih robotu. İnşallah hepiniz hayalinizdeki, hedefinizdeki liselere gidebilirsiniz. Ben de bu süreçte elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya devam ediyorum. 9. sınıfta da sizlere tarih alanında yardımcı olmaya çalışacağım. Hiç merak etmeyin. Bundan sonraki videolarımızdan, tercih dönemi videolarımızdan, derslerimizden haberdar olabilmek için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Eğer bize destek olmak isterseniz de videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.